Eyüp'le beraber zombi serisi çekeceğiz.
Ben de varım.
Kanka al, yanlışlıkla şey yaptım. Sana vereyim.
Oğlum isimli var. Sandıkları aç he. Şaşırıyor lan, az önce açtım bunu.
Ben de bilmiyorum valla.
Güzel. Güzel.
Kırılıyor hemen.
Yatağımız burada kalsın. Envanter kapılı çok vuruyorlar çünkü. Kanka arkama getir. Bak elini silahını al.
Sopa zamanı.
Var, adam var. Koş koş koş. Kanka beni takip et.
Kanka zombi 6 kalp falan vurmuyor. Şey 2 kalp vuruyormuş sadece.
Ya kanka sen vurlu olanları diyorum ben. Bana vuruyorsun lan.
Zırhlı olan.
Burası açılmıyor.
Kırsak arkadan.
Yardım, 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 yardım. Pardon.
Kır.
Kanka bak oynanan gün de var.
Hayır. Yeniden doğma noktasını ayarlamıştım.
Envanterimiz gitmedi lan.
Lan köpek zombi sürünerek geliyor zombi bir tane.
Ya, o yatağa ben tıkladım kanka. Ya gitmiş almış ben. Arkadaşlar ben uzun süreyi.
Kanka bir dakika, ben bir ayar yapmam gerekiyor.
Benim suçu var lan.
Ayar yapmam gerekiyor. Böyle doğru düzgün nişan alamıyormuş.
O kadar zor ki. Zombi geliyor. Zombi geliyor. Bana yetişemezsin ki. Acı.
Şimdi şey yaptım.
Hoş geldin. Arkadaşlar gelelim. Çok az kaldı.
Ano, oha.
O yatağı ben Aa, kanka.
Şu.
Kanka artık. Abi. Abi. Yatağını tıkladın. O yatağa niye tıkladın ya? Aa, şimdi 30 tane zombi kovalıyor ya.
Neredesin sen? Lan. Kemik.
Yakalayamazsın ki.
Aa kanka tıkladım, açıldı. MRE diye bir şey çıktı.
Tam bende de var o. O da o bizim silah. Abi her zaman da buraya düşülmez ya. Kanka o yatağa ben tıklayacağım. Sen tık.
Ben tıklamasam bu sefer de ben 2 saat yürüyorum.
Ben oğlum. İkide bir ben tık aldım.
AMRR yeniliyormuş. Çikolataymış lan bu. Bayağı verdi.
Çikolata mı? Harbi çikolataymış lan.
Vermedi de iyi kanı bayağı iki kanını doydurdu. Daha yatakla tıklarsam var ya. Uf Aras. O yatağı kıracağım. Gideceğim, saklayacağım. Giremediği orada bekleyeceğim. Ya düşmanız ha.
Lan. Velet. Oha velet dedik 2 metre uzaktan vurdu.
Vurma lan. Karnım çok aç.
Vurmuyor.
Ay bu yatağı ben tıkladım. Bak buna
Ben diğer yatağa gidiyorum. Gündüz olsun.
kaç kere ölmüşüz ya. Ay kanka uyu artık be.
Eve gidiyorum bekle be.
Benim yanıma yatsaydın ya.
Ay.
Benim yanımda iki tane yatak vardı.
Oha nasıl öldüm lan?
Git uyu. Abi nasıl?
Zaten ben öldüğüm için sayıldı o uyumak.
Abi biz bir de de uyutmamış. İyi burada şey point'im var. Geç, geç. Samanlıkları kır. Velet. Kanka velet dediği şey bana vuruyor. Sen kaç kere öldün?
Ha ne yapayım sopam gitti.
Sopa kırıldı.
Evet.
İşte bütün eşyalarını bana ver şaka şaka. Öyle bir şey yapma. Senin gibi değilim aynen. Bu yere girme artık. Yok.
Kılıçtan bir şey çıkar mı? Hiçbir şey.
İyi ben bu evde duruyorum neyse. Kanka. Burası biz buradayız. Kanka evin içine girmişsin. Git şunu öldür lan. Çık lan evden. Öldür şunu. Öldürürsen evde yaşayabilirsin.
Öldürdüm.
Kanka bak. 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 Bu benim. Kanka gel. Gel şuraya. Gel. Bak şunun üstüne tıkla. Bak. Şunun üstüne.
Sen üstünde oldun mu?
Üstünde olduğunu tıkla. Evet üstünde oldum.
Tıkla.
Hemen inelim arkadaşlar. Burada değişiyoruz. Kapıyı kapat hemen.
Hiç kapıyı kapatalım.
Gel buraya. Zombi geliyor.
Zombiler girer.
Kapıyı kapat.
Kanka şu bizim tahta kullanmamız gerek. Buğday çünkü gidip buğdaylardan şey yapmamız gerek.
Gelemem ben.
Ekmek yapmamız gerek. Yemeklerimiz yok çünkü.
Yani artık süper kahraman yapmamız gerek oğlum. Böyle gitsek var ya. Kanka ben kırık evlere gidiyorum.
Şundan
Sen burayı düzenle.
tahta gerekiyor bize acil.
Kırık evdeki gideceğim ben benim.
Craft.
O kadar zor ki bana gitmek.
Kanka bir şey diyeyim mi? Acil tahta gerekiyor ha.
Tahta kazamadım ama öldüm.
Çünkü bir sürü şeyimiz var ya.
Kanka ormandan ev yapabiliriz.
Samanımız var. Ama crafting table'ımız olmadığı için ekmek yapamıyoruz.
Kim demiş ona? Bende odun var ki. Zombi nasıl buraya geldi lan? Kanka bu evimizin orada üst katında direkt zombiler var. Hepsini aşağı atıyorum. Nasıl geliyorlar lan bunlar? Üst katına çık. Bak odunlar var.
Camdan 4 tane zombi izliyor.
Neyse. Kanka ben bize odun topluyorum şu an. Kanka. Arkadaşlar.
Kanka bir stack, kanka bir stack 20, bir stack yani 64 ve 25 tane buğday çıktı.
Ses. Hı.
25 25 de kanka 3 stackmiş pardon. 3 stack ve 6 tane. Bir sürü yani şeyimiz var.
Evet.
Bize acil crafting table lazım.
Tamam. Odun var bende.
Elma.
Kaç tane? Yapayım mı hemen?
Yap.
Odunun yetmiyor diyor.
Lan zombi girmiş.
Ha zombi geliyor.
Oğlum.
Lan ne oluyor?
Öldür şunu.
Önümü bile görmüyorum.
Ya oğlum o kadar baktım ya.
Öldü.
Oğlum.
Burayı bir blokla kapatmamız gerek.
Kanka ben de şey gözükmüyor.
Kan crafting table'ı buraya koyalım. Kapatmamız gerek burayı. Çocuklar nasıl tırmanıyorlar bilmiyorum. Zombi geliyor.
Allah'ım.
Crafting table'ı oraya koymasaydın. Şu camın oraya koysaydın kanka giriyor bu zombiler.
Allah Allah. Bir şey olmaz.
Kanka ben bir sürü buğday yapmaya başlıyorum o zaman.
Kanka ben silah yaptım, al şunu. 4 hasar vuruyor.
Bir dakika, ekmek yapıyorum bir sürü.
Çivili sopa yapacağım. Çivili sopa çok iyi olur. Al kanka. Onunla kendini koru.
Tamam. Ben de bu sıra ekmek yapıyorum yemek için.
Ben taş toplayacağım ben. Bizim evimizin altında maden yapacağım ben.
Tamam. 60 kanka bir stek kanka bir stek ekmek çıktı.
Arkadaşlar bu bölümde hiçbir şey yapamayacağız.
Bir stek.
Kanka ekmek yapamıyoruz. Ekmek çok güzel gözüküyor oyunda.
Evet. Bir stek ekmek çıktı kanka, öyle düşün. Hatta bir stek iki tane.
Kanka bende de ekmek var.
Bir stek iki tane.
Bende kanka bak 10, 13 tane ekmek var. Hatta 20.
Bende bir sürü. Kanka bak sana 64'ün 32'sini attım. 2'nin de birini attım. Yani eşit şu an ikimizin de.
Kanka ben falka yaptım. Bana silahını at. Falka yapayım. Altı vuruyor.
Anlattım silahımı sana.
Bak elimdeki. Bayağı gelişiyor ha. Bak eğlendim. Kanka eğlendim ben.
Evet.
Al bu altı vuruyor. Sopanın değerinden daha iyi ve daha az kırılıyor.
Arkadaşlar umarım siz de beğenirsiniz.
Beğenirseniz garanti devamı gelecek. Ve yapı ben artık arkadaşlar bilmiyorum.
Evet. Beğenirseniz bunu her videoda atabiliriz yani.
Kanka ben sopa yapmayı da öğrendim.
Çok iyi ilerliyoruz bir de.
Tamam. Kanka ben madeni gidiyorum.
Tamam.
Tamam.
Ben de burada ev işleriyle uğraşacağım.
Benim elimde aletler var. Kanka sopa daha kolay yani. Sopa daha kırılmaz ama daha kolay kırılıyor.
Ben evimizin altına maden yapacaktım değil mi?
Ne?
Ben evimizin altına maden yapacağım be. Ki oradan sen nereye madene gidebilirsin değil mi?
Yok yok. Hı hı. Kutuları alıp kanka hatta ben gideceğim bu evdeki boş kutuları alıp barikat yapacağım evimize.
Alttan ben kazıyorum kanka. Bana ışık yapsana be. İşimiz yok değil mi?
Işık.
Kanka oyunda petrol var. Acil o zaman bizi.
Işık. Kanka ışık için şey gerekiyor. Kömür yani. Şey yapmak için meşale.
Lan Görmut'tan bahsettik ama ya. Ama hile olurdu değil mi?
Evet yine olur. Bir dakika. Yıllardan bir şey var. Normalmiş. Kanka bir de burada bıçak falan var. Katana kanka bıçak falan var ya bir de.
İki düzgün. Arkadaşlar ikimiz de 1000 abone olursak ben göstereceğim. Ama bak şu taraf da olacak.
Lan zombi gelmiş. İki tane hem de.
Zombi mi? Nerede lan? Var.
Bizim çatı katında. İki vuruşta ölüyor yeni sopamızla.
Dedim ya oğlum. Zombiden bizi izliyorlar.
Kanka ben evimize barikat koyacağım.
Kanka sen bize evimize barikat yap. Kanka evimize hiç maden yapamam işimiz yok. Aslında oğlum barikat tepeye koyma oğlum. Kapı yap buraya.
Oradan giriyorlar kanka. Hem benim odunum yok. Nasıl kapı yapayım? Az kala zombi geliyordu. Kapıyı son anda kapattım.
Harbi var. Oğlum buradan gelebiliyorlar ya. Heh, kanka evin bütün giriş yollarını kapattım.
Kanka bir şey diyeceğim. Hani evin bir de dışarısında boş bir yer var ya. Orayı da böyle biraz genişletip bir oda haline getirebilir miyiz?
Bana acil olun. Nerede olduğunun yanındayım. Öldüm sayılır.
Kanka gece oluyor zaten.
Öldüm zaten. Kanka bir buldu. Ben söyleyeyim mi? Gece mi? Kapat burayı.
Gece oluyor yani. Yavaş yavaş. Şunu koyalım zombi.
Kapat lan.
Ha bekle gece olacak. Uyuruz hemen sabah olsun.
Uyu.
Kanka bunlar bir de gitgide geride.
Daha zorlaşıyorlar değil mi?
Hayır bu kanka bunlar gitgide yenileniyor bu kutular yine.
Abi
Kanka kutudan sosis çıktı bana.
bana ver. Acil bana ver.
Ekmeğimiz yok muydu?
Doğru vardı ya. Ekmekle sucuk ekmek yapabiliriz belki. Sucuk var o kadar. Ver.
Harbi lan böyle ikiye bölsek bunu. Ha kılıç yap. Kanka mutfak bıçağı görmüştüm ben burada ya.
Versene. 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 Versene.
Mutfak bıçağı.
Versene. Acil ver. Bir şey gördüm ben. At bana.
Ha mutfak bıçağı vardı. Onu yapsak ikiye bölüp ekmeğimizin arasına koysak.
Kanka oyunda merdiven var.
Normalde de var.
Gör gerçek yani oyunun merdiveni var. Ama anlamadın sen. Yani öyle dip dibe koymana gerek yok. Bir yere tıkladın mı yana sola çevirebiliyorsun.
Kanka gel yat hadi. Gece oldu.
Bir, iki gün hayatta kaldık.
Arkadaşlar.
Ama vermiş mi? Bilmiyorum lan. Çocuk ekmek yapılabiliyor mu? Ay. Kanka ben tefter yapmayı düşünüyorum. Ama çok zormuş, yapamıyorum o zaman. Kanka ben gidiyorum o zaman.
Tamam. O kanka oyunda yünden zırh var.
Yünden biliyorum. Yani yünden fır yapmayı deneyeceğim ben bir arada.
Pen tava. O şu kitchen knife'ımız olsa ya. Şu sosu ikiye bölsek ekmeğin arasına koysak.
Yes kanka artık bana
Kanka bunlar bizim eve toplanıyor. E sana zombi geliyor.
durdum. Oha kanka bunlar nasıl biçim geliyor? Vuruyor ya. Ya kanka şekil süper kahraman nasıl ya? O kadar zor ki.
Kanka bunlar her seferinde bizim evimizi buluyorlar.
Çok sinir bozuldu. İçinden.
Oha daha yeni kazdım odun. Aşağıda pusuya yatmış şerefsiz.
Tamam.
Lan pusuya yatmışlar ya. Full beni beklemişler. Full beni beklemişler. Pusuya yatmışlar. Neyse. 3 tane odun toplayabildim mi topladım. 4 saldırı.
Kanka gittim. Böyle yapacağım. Ya başka bir türlü yok. Kanka. Ay, keşke alayım.
Kanka.
Bir şey. Board. Board. Şimdi gerek yok ki. Çubuk.
Kanka bir tane kömür. İki hatta.
Hı.
İki kömür toplarım. Artık evimize maden yapabilirim.
Yes. Kanka yedek sopa yaptım ben. Kanka ben ikimize de yedek sopa yapıyorum.
Kanka eve geliyorum hemen.
Kanka bu arada sopan kırıldığında söyle, iki tane yedek yaptım.
Çok sağ ol. Kırılıyor. Aa, masalara oturabiliyor muyuz? Hayır, oturamıyoruz. Kanka burada fırın varmış.
Gördüm ben onu.
Kanka ekmeği ısıtabiliyoruz galiba.
Yok olmuyor. Olmuyordur ya o kadar.
Kanka ama fırına giriyor.
E kanka girebiliyor işte. Ben deneyeyim.
Ya o ben baktım. Ya buraya tuzak kurmuşum ben ya.
Ah çikolata. Kitaplık var.
Kanka bana birazdan odun atsana ya.
Odun. Kanka bizim acil balta yapmamız gerekiyor. Çünkü yoksa hemen saldırıyor bunlar. Derken zaten. Ha ben bizim acil
Kanka bana versene ya. Bakır buldum. Fırın yapacağım. At bana odun.
odun kazanmadım ki. Ama elimde olanları atarım.
Kanka her türlü lazım.
Bende olanları atarım ama. Bir tane odun kalmış bende de.
Odun ver. Kanka sağ ol ekmek attığın için.
Ekmek atmadım ki.
Bir tane ekmek ya.
Bana masaya at.
Ne atayım?
Çalışma masasını.
Bekle kanka.
Çalışma masasını.
Oğlum toplamaya çalışıyorum. İkide bir saldırıyorlar, bekle.
Arkadaşlar. Bir de çalışma masası var ki.
İşte ben onu biliyorum ama
Oduna gerek yok. Ben 6 tane odun attım.
başka şeyler için.
6 tane odun attım. Masaya at masa.
Atıyorum atıyorum, bekle.
Atmış mı? Sağ ol kanka.
Ben odun toplamaya çalışıyorum ikide bir.
Ha, okey.
Pusuya yatıyorlar bir de, çok sinir bozucu.
Kanka.
Bu nerede yapalım?
Bakır fır yapıyorum gelince.
Ya.
Ya ne oldu lan?
Kaç tane odun toplamışız? 3. Arkadaşlar umarız ki bu seriyi beğeneceksiniz.
Süper kahraman da var. Ama şu anda yapamadık biz.
Evet, daha güçsüzüz.
Titanyum lazım bizim bize. Kanka ben arası ne buldum?
Kanka! Kanka! Şu sandıklar yenileniyor ya.
Ne buldum?
Pala çıktı.
Hı?
Maçete çıktı. Yani bıçak. Kılıç.
Harbi olmuş çıktı bayağı iyi.
Ama canı
Tamam. Ben bekle
biraz az. Sana vereceğim. Hediyem. Atıyorum.
Kullanmış mısın? Bayağı iyi. Canını Somaz kanka. Kanka sen bize sandık yapsana bir ara.
Allah. Bu düştüm.
Ne hiç olmaz. <laughs> Ya ben de o tuzağa düştüm.
Bak bana vursana kanka. Yoksa geri çıkamam ben. Bana vur. Vur.
Kanka sen beni öldürsene ya.
E ben nasıl öleceğim?
Su altında. Du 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 du.
Ağır bak.
Öldür lan beni. Öldür beni. Sıkarım kafana bak. Öldür. Öldür be. Öldür. Öldür oğlum. Ya, iç dışarı.
Oğlum
Gel öldür. Dur lan burada maden olabilir. Vurma dur. Gel.
ben gelemem kanka. Yukarıda işlerim var.
Öldün mü sen?
Öldürüyorum.
Ben öldüm. Ben direkt şunun altında. Kanka altı kapatmam lazım beni.
Kanka oraya tuzak kapısı ekle. Oraya, gerçekten oraya tuzak kapısı yapalım.
Harbi iyi olur ha. Kanka bu evi iki kişilik fırın. Ben evi aydınlatayım mı? Abi aydınlatmak iyi olur he. Değil mi?
Evet. Evet ya. Çok iyi olur. Kanka ben gideceğim tuzak kapısı yapacağım şeye.
Ben meşale vardı. Ben de meşale var. Kanka buranın el feneri varmış zaten. Işık. Niye söylemedin bana?
Bilmiyorum. Kanka ben toprağı kırıyorum.
Bak.
Oraya tuzak kapısı koydum.
Bak kanka iki yerde de ışık var. Bak açtım bu ışıkları.
Tuzak kapısı. Şuraya da koydum. Bak artık istediğimiz zaman açıp gidiyoruz. Şimdi oraya merdiven dizeceğim. Gidip.
Hanımefendi.
Orayı ben düzenleyeyim de.
Kanka ışıkları var. Yes. Kanka ev aydınlık olacak. Hemen ben ne yapayım şunun bakırları. Bakır nerede lan? Buradaymış. 52 tane. Bana tamam. Kanka bize vur işi yeter.
Tamam ben de merdiven yapacağım şimdi.
Ama bana yine tamam bir tane bakırımız oldu. Ben hemen vur yaparım bize.
Ben merdivenleri dizeceğim oraya. 6 tane merdiven yapabildim ama.
Kanka iki tane. Ya bir tane kaldı kanka. Acil lazım bize.
Ne lazım?
Kömür var. Kömür koydum biraz. Tamam. Kömür bir tane yeter. İki tane kömür bıraktım. Ne olur ne olmaz.
Düştüm ya kendimi boğacağım bir.
Tamam kanka. Acil ama acil yakıt bulmam lazım.
Kanka yakıt. Kutu kullanılır mı? Kutu oluyor mu yakıt için? Kutu.
Kanka ama kutular da yenileniyor.
Hayır o değil. Şu bulduğumuz kutular kırıyoruz yani.
Oluyor, niye sordun ki?
İşte onları kullan o zaman.
Olmuyormuş, denedim.
Kanka şimdi de hokey çubuğu çıktı ama canı çok az.
Ben fır yapıyorum ben.
Kanka sen yap. Ben oraya merdivenleri dizmeye gidiyorum.
Tamam kanka bir tane bakır fırınım oldu. Bakır fırın çok gerekliydi bana.
Lan ikide bir yanlışlıkla düşüyorum ya.
Kanka Fatih. Kanka bana geliyor klibi. Kanka ben şey taşını alacağım he. Yolda bir tane taş buldum. Mavi taşlı ışınlanma taşını buldum ben. Işınlanacağım ben onunla.
6 tane olmuş kanka. Demektir ki bu bana bir zırh gerekir. Zırh yaptım, iyi yapmış mıyım?
Evet.
Bana odun da gerekti.
Kanka senin koyduğun bir meşale yüzünden bir yere şey koyamıyorum. Ama onu idare edeceğiz. Kanka. Niye attı o?
Arkadaşlar
Attı beni. Zorundayız. Arkadaşlar videonun sonuna gelmek zorundayız bu arada. Bağlantı gitti. Bye.